Kardeşlerim merhaba, herkese selam. Düşünmeden inanıldığında çok kolay inanılabiliyor. Milyarlarca insan sorgulamadan Hristiyan kalabiliyor. Milyarlarca insan Budist ve Hindu kalabiliyor. Ama biraz düşünmeye başladı mı insanların kafası hemen karışıverebiliyor. Birçok şeyden şüphe duymaya başlıyorlar. Günümüzde de Kur'an'ın e, içeriğiyle alakalı birçok insanın kafası karışabiliyor. Kur'an'la alakalı şüpheler oluşabiliyor. Özellikle ateist propagandanın yaygın olduğu bir toplumda bu gayet normal. Tabii biz de karşıt argümanlarımızı ortaya koyarak insanların kuşkularını gidermek zorundayız. Şimdi Kur'an'ın önemli bir yönü var arkadaşlar. Bu yön nedir? Kendi döneminde yazılmış, kendi döneminden sonra yazılmış birçok kitaptan Kuran bu yönüyle açık ara ayrışıyor. Şimdi kendi döneminde yazılmış kitaplardan örnekler vererek Kur'an'da bunların olmamasının aslında önemli bir felsefi çıkarma, çıkarsaması olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi bakın, bu Buhari'den ve İbn Hanbel'den bir hadis. Ne zaman? Neredeyse iki yüz elli yıl sonra yazılmış, yüz seksen yıl sonra yazılmış kitaplar bunlar. Bu kitaplarda ne var? Deve sidiğinin şifa olduğu. Yıl iki bin yirmi iki, halen sütü karıştırırsanız deve sidiğinde şifa olacağına inanan insanlar var. Hindistan'a gittiğinizde de inek sidiği şifa oluyor. Oradaki insanlar inek sidiğinin şifa olduğuna inanıyor. Araplar da deve sidiğinin ve maalesef bizim Türkiye'deki halen günümüzdeki bazı insanlar da buna inanıyorlar. Neden? Çünkü bazı şeyleri sorgulamak bu insanlara ağır geliyor ve sorgulamıyorlar. Ve gelen rivayetlere o kadar güçlü inanıyorlar ki bu sidiğin şifa olduğuna inanmak onlara zor gelmiyor. Yani yıl iki bin yirmi iki insanları sidiğin şifa olduğuna ikna etmek çok zor değil bir kısım insanların. Hele hele bin dört yüz yıl evvel kitabın olmadığı, toplumda öğrenimin olmadığı, okur yazar insanların sayısının sınırlı olduğu bir toplumda insanları kandırmak zor bir şey değildi. Ama Kur'an'da herhangi bir yerinde ne de deve sidiğinin şifa olduğuna dair ne de birçok konuda o dönemde yazılmış kitaplarda şifa olduğuna inanılan veya hastalıkların, depreminin kaynaklık ettiği sanılan o şeylerin Kur'an'da olduğunu göremiyoruz. Şimdi örneklere geçiyorum. Bakın burada da İbn Kesir'in Kalem Suresi tefsirinden bir örnek vereceğim. Nun balıktan maksat suların dalgalandığının üzerindeki büyük bir balıktır demiş. Ne demekmiş? Büyük bir balıkmış aslında nun. Kur'an'da böyle bir şey var mı? Yok. Yüzyıllar sonra yazılan İbn Kesir'de Nun'un kalem olduğunu zannediyor, şey balık olduğunu zannediyor. Yedi kat taşıyan odur diyor. Neymiş yedi kat yeri taşıyan? Balıkmış. Nitekim burada kişileri sayıyor, ben saymayacağım. Kalemdir yaz dedi, o ne yazayım dedi, o da kaderi yaz dedi. O günden beri kıyamet gününe kadar olacak şeyleri yazdı. Bakın böyle bir inancı da göremiyoruz. Şimdi sonra ondan gök yarıldı ve yer Balığın sırtında yayıldı. Balık kımıldadı, yer sarsıldı. Depremin nedeni neymiş arkadaşlar? Balığın kımıldamasıymış. Yine başka bir örneğe geçeceğim. Burada yazdığım diğer yerlerde okuyabilirsiniz. Bakın yine balıkla alakalı hadisler var. Birçok farklı hadisi naklediyor. Burası beni ilgilendiriyor esas yine. İbni, İbni Ebi Necih şöyle demiştir. Bana İbrahim Ebi, Ebu Bekir şöyle şöyle dedi. Onları okumayayım. Nuh'un yedi kat yerin altında büyük bir balık olduğu söylenmiş. Yine benzer bir şekilde. Bunu o balığın sırtında bir kaya vardır ki kalınlığı göklerle yer kadardır. O onun sırtında da bir öküz vardır. Onun da kırk bin boynuzu vardır. Aklında, aklınızda tutun lütfen. Neymiş? Balık, balığın sırtında öküz, öküzün de kırk bin boynuzu. Şimdi bunlara inanmak o toplumdaki insanlar aslında zor gelmiyor. Hele hele yüzyıllar sonra. Düşünün artık kitaplar yaygın, okur yazarlık daha yaygın. Ee, ama buna rağmen o toplumlarda bunlara inanmak zorluk çekilmeyen bir şey. Şimdi Kur'an'da, Kur'an'ın hiçbir yerinde bu tür ifadelere rastlayamıyorsunuz. İşte balığın sırtındaydı, kımıldadı, depremin nedeni şudur, budur diye rastlayamıyoruz. Şimdi bakıyoruz, diğer şimdi konulara geçiyorum. Buhari'de yine bakalım ne diyor Buhari? Ebu Hureyre'den yine rivayet edilmiş. Cehennemin ateşi Rabbine şikayeti arz etti. Ya Rabbi bir kısmım bir kısmımı yiyor. Yani ben kendimi yiyorum, izin ver dedi. Allah da onun iki defa nefes almasına izin verdi. İki defa cehennem nefes almış. Nefesin birisi kışın, diğeri yazın. En şiddetli hissettiğiniz zaman sıcak, size en çok üşüten zemheri soğuğu da işte budur. Yani eğer dünyadaki çok sıcağın nedenini merak ediyorsanız işte bu cehennem o an nefesleniyormuş. Soğuğun da nedeni yine buymuş. Şimdi bakın burada da yine bir örnek var. Humma cehennemin kaynamasındandır. Onun harareti su ile serinletin. Humma oluyorsanız, ciddi bir şekilde ateşleniyorsanız veya birçok şey başınıza geliyorsa bunun nedeni işte cehennemin şu olması, bu olması veya birçok nedeni böyle sıralayabilirler. Şimdi bunların üzerinde düşünürseniz o dönem yazılan kitaplardaki bu tür aslında yüzlerce örnek verebilirim. Bu tür e, rivayetlerin olması, bu tür düşüncelerin olması ve Kur'an'da bunların esamesinin olmaması önemli bir felsefi çıkarma, çıkarsama yapmamız gerekiyor buradan. Neden? Çünkü eğer Kuran Allah kelamı olan bir kitap olmasaydı kendi döneminde olan birçok hurafenin izinin Kur'an'da olması gerekirdi.
Şu veya bu yönlü. Ama Kuran o kadar fazla e, konuyla ilgileniyor ki, o kadar çok konudan bahsediyor ki sayısız dağlardan, e, insanın doğuşundan, yaratılış aşamalarından, e, tarihten birçok konu var. Bu konularda bakıyorsunuz hiçbir çelişkiye rastlayamıyorsunuz. Ateistlere aldırmayın. Onların kafaları maalesef eleştiriye odaklı olduğu için maalesef maalesef gözleri kör bir şekilde Kur'an'ın birçok yönünü değerlendirdiklerini zannediyorlar. Birçok konuya atlıyorlar. Onların çelişki diye gördükleri şey aslında çelişki değil. Zaten videolarımda, birçok arkadaşım da videolarında bunlar eleştiriliyor. Şimdi esas konuma geliyorum. Deve sidiği yerine arı balı. Şimdi Rabbin efendin arıya vahyetti. Dağlardan ve evlerden, ağaçlardan evler edinerek çatını kur. Sonra bitkilerin ürünlerinden ye. Efendinin yollarından emirlerine uyarak git. Onların karınlarından insanlara şifa olacak çeşitli renklerde bir içecek çıkar. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için delil vardır. Ayet delil işaret demektir. Bakın arkadaşlar, önemli bir konu bu. Kuran kendine güvenen bir kitaptır. Öyle bir örnek veriyor ki Allah, bunda diyor delil var. Bak buraya. Neden diyor? Çünkü arının yaratılışı o kadar muhteşem ki dans ederek koordinat veriyor. Hiçbir insan bunu başaramaz. Öyle koordinat veriyor ki öteki arılar gidip kendisi elleriyle koymuş gibi buluyorlar o koordinatları. Hem de kilometrelerce odaya, öteye diğer arıları gönderebiliyor. Dans ederek koordinat veriyor. Öyle bir mükemmel kovanı yapıyor ki matematikçiler hesaplayarak bulduğu rakam yine onların yaptığı şekil çıkıyor. Yani en az bal mumu kullanarak en fazla balı sığdırabilecekleri mekanı. Yani inşaat teknolojisi var onlarda. Sayamayacağım birçok şey. Bakıyorsunuz arı o kadar muhteşem ki lütfen arı hakkında da araştırmalar yapın. Kuran bu anlamda öyle bir örnek seçiyor ki arı örneği, hatta Einstein'ın bu konuda söyledikleri şeyler, arı olmasaydı insanlık olmayabilirdi. Neden? Çünkü arı birçok e, bitkiyi döllenmesini sağlıyor, onların üremesini sağlıyor, çoğalmasını ve meyve vermesini sağlıyor. Bu anlamda arı önemli bir canlı. Ve Kuran'ın seçtiği canlı öyle bir canlı ki insanlığın yediği en önemli şeylerin nedeni olmuş oluyor. Bu anlamda buna dikkat çekmek istedim arkadaşlar. Bu konu ve benzeri bu konu, benzeri konular oldukça önemli. Bunlara bakarak aslında çok önemli bir çıkarsamayı çok kolaylıkla yapabiliriz. Kuran'ın Allah'tan geldiğine inanmamız için bu yönüyle felsefi bir kanıt sunuyor Kuran. Hiçbir çelişki yok ve öylesine konulara Kuran değiniyor ki kendi döneminde olan birçok hurafelerde Kuran'da olmaması bence önemli bir Kuran'ın mucizevi yönü. Eğer ikna olmak istiyorsanız Eğer Allah'a teslim olmak istiyorsanız Kur'an'ın bu tür konularına kesinlikle üzerinde düşünmeniz ve mesai harcamanız gerekiyor. Ve ön yargılardan da arınmanız, objektif bir şekilde Kur'an'a yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü eleştirmek için eleştiriye şartlanmış bir şekilde ne olursa olsun eleştirmek için Kur'an'a yaklaşırsanız elbette çelişki olmamasına rağmen gözünüze çelişki gibi gelecek birçok yeri bulabilirsiniz. Ama bu sizin çelişkiniz. Bizler aptal olduğumuz için Kur'an'a inanmıyoruz. Bizim inancımız Kur'an'ın güçlü deliller ortaya koyarak bu tür konularda da önemli kanıtlar sunarak bizim kitaba olan imanımızın artması. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, sabrınız için teşekkür ederim. Pardon. Beni telefonla arayabilirsiniz. Benimle iletişim kurabilirsiniz. İletişim saatlerini orada yazdım. Çünkü çok meşgul olduğum için ancak bu saatlerde müsait olabiliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.